Buca Spor Teknik Sorumlusu Tolga DOĞANTEZ, maç sonu yaptığı basın toplantısında genç bir ekibe sahip olduklarını, iyi niyet ve gayretle oynadıklarını söyledi.
Ee, şimdi malum bir süreç yaşandı bütün takımlar için. İki hafta önce bahis soruşturma operasyonu ile ilgili herkes olduğu gibi bizim için de kartlar yeniden karıldı. Ama biz bu e, kararlar alındığında federasyon tarafından diğer takımlara göre kendimizi bir nebze avantajlı gördük. Sebebine gelince sezon başından beri transfer yasağı olan e, genç kadroyla, U on dokuz kadrosunla iki üç tane de bir sene önceden kalan deneyimli oyuncuyla zaten biz bu süreci oyuncularla yaşıyorduk. E, benim takıma gelişim Beykoz maçıyla oldu. Ligin beşinci haftasıydı. altı haftalık bir serüven yaşandı şeyden önce. Cezalar açıklanmadan önce. Çok talihsiz maçlar oynandık, oynadık. Bu maçta olduğu gibi hep iyi futbol oynamaya çalışıp pozisyon üretmeye çalıştık ve rakiplerimize üstünlüğü kurduğumuz zamanlar da oldu. Neticeye yansıtamamıştık. Son iki haftada, geçen hafta Adana ile beraber bu hafta Elazığ'da gerçekten bu süreç bizim lehimize işliyor gibi gözüktü. Çünkü bundan önceki süreçte en çok zorlandığımız yerler rakiplerimiz oyuncu değişikliklerinden sonra kadroları geniş olduğu için biz çok karşılık veremiyorduk. Şimdi şartlar eşitlendi gibi duruyor. Ee, gerçekten çok mutluyuz. Çok iyi işler yapıyor bu çocuklar. Galip gelemiyorken de yapıyorlardı bunu. Bunu üstüne basa basa söyleyebilirim. Bir Erbaa maçı oynadık. üç sıfırdan üç üçe gelen bir maç. doksan artı onda dört üçte bitti. Talihsizlikti. İskenderun maçı oynadık. Uzatmalarda kaybettik. İnegöl maçı oynadık. İki kere geriye düştük. üç üçte bitirdik. Yani aslında bakıldığı zaman bunlar çok kolay işler değil. Bugün de burada siz de seyrettiniz. Rakip de gerçekten çok net pozisyonlar kaçırdı. Futbolun içinde var bunlar. Biz de kaçırdık. İyi niyet, gayret ve çaba takdiri beraberinde getiriyor. Allah bugün bize takdir etti. Bize nasip etti. Galip geldik. Çok sevinçliyiz, mutluyuz. Çünkü çok taze duygularla bezenmiş bir oyuncu grubu var elimizde. Gelecekleri çok açık, parlak. Gelişime açıklar. İnşallah şımarmadan, havaya girmeden, tökezlemeden giderlerse Türk futboluna daha önceki senelerde Buca'nın armağan ettiği bir sürü yıldız oyuncu var. Biz burada birinci misyonumuz olanı bu şekilde tekrardan bütün kamuoyuna göstermiş olacağız. Onun haricinde de şimdi puan olarak biraz daha yukarılara yaklaştık. Transfer yasağını açma durumumuz e, yüksek. Yönetimimizden aldığımız şeyler bu. Ama transfer yasağını kaldırdığımızda bile gene Bucaspor'un misyonuna ve vizyonuna uygun şekilde transferler yapılacak. Ve bu lig yarışının içinde inşallah bu sene kümede kalarak birinci hedefine ulaşmış olacak.